Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size tane tane pirinç pilavı tarifi vereceğim. Pirinç pilavım için ben üç su bardağı pirinç kullandım. Baldo pirinç, osmancık da olabilir. İkisi de çok güzel oluyor. Ee, ben mısırlı yapacağım için bir su bardağı mısır kullanacağım. Bunun yerine e, nohut veya e, bezelye gibi başka şeyler de kullanabilirsiniz. bir çay bardağı dolusuna yakın, tam dolu değil, e, sıvı yağ, bir buçuk yemek kaşığına yakın tereyağı. Bunların miktarını arttırıp azaltabilirsiniz. Mısırın da miktarını istediğiniz şekilde arttırıp azaltabilirsiniz. Öncelikle pirincimi ıslatacağım. Ee, önce yıkadıktan, çok güzelce yıkadıktan sonra pirincimi sıcağa yakın bir ılık suyla ıslatacağım. Gördüğünüz gibi yıkadık pirincimizi. Üzerine kay- kaynamaya yakın, yani sıcak bir su dökeceğiz. Şöyle. Üzerine biraz geçecek. Bunu elimizle de kontrol ederek anlayabiliriz. Şöyle elimizi hafif yakacak. Çok aşırı kaynar da olmayacak. Bu şekilde su koyuyoruz ve üzerine biraz tuz. Tuzun miktarı önemli değil. Koyup karıştırıyoruz ve en az yarım saat bu suda bekletiyoruz. Sonrasındaki aşamaları beraber yapacağız. Gördüğünüz gibi pirincimizi yarım saat beklettik. Zaten nişastası da biraz üzerine çıktı. Yarım saat beklettikten sonra şimdi pirincimizi, en önemli püf noktalarından biri. Pirincimizi çok güzel bir şekilde yıkayacağız. Nişastası kalmayacak şekilde. Yani bir dört beş sefer, belki de daha fazla yıkamamız gerekebilir. Yıkayıp süzdüreceğiz. Sonrasında kavuracağız. Evet, pirincimizi çok güzel bir şekilde yıkayıp iyice süzdürdükten sonra ocağa tenceremizi aldık, pilav tenceremizi. Tereyağımızı ve sıvı yağımızı ekliyoruz. Pirinç hafif yağlı olursa daha güzel gözükecektir. Ama yağ miktarını azaltabilirsiniz. Benim pirincim de biraz fazlaydı. Ee, bu arada ben üç su bardağıyla yaptım. Daha az yapmak isterseniz ölçüleri o oranda düşürebilirsiniz. Bu şekilde. İyice tereyağım da eridikten sonra pirincimi ekleyeceğim. Sonrasında da iyice kavurmam gerekiyor. En önemli püf noktalarından biri de bu. Pirincin çok güzel kavrulması gerekiyor. Ne kadar güzel kavrulursa pirinciniz o kadar tane tane ve güzel olacaktır. Yani bunun için de bir beş dakikalık, beş on dakikalık bir kavurma yetecektir. Bütün hepsini döküyorum içerisine. Ve güzelce bir beş dakika kavuracağım. Sonrasında size tekrar göstereceğim.
Pirincimi ekledim. Yalnız şu, şu püf noktasını da söylemeyi, söylemeden geçmeyeyim. Bu aşamada üzerine birazcık tuz döküyorum. Bir yarım kaşık kadar falan tuz döküyorum. Bunun daha tane tane olması ve pirinçlerimin kırılmaması için yapıyorum. Güzelce pirincimi kavurdum gördüğünüz gibi şu şekilde. Şimdi üzerine üç su bardağı pirinç ıslatmıştım biliyorsunuz. Bunun için dört buçuk su bardağına yakın su ekleyeceğim. Suyumu hazırlamıştım. Bu şekilde. Zaten görüyorsunuz üzerine bir parmak kadar su geçiyor. Bir parmağa yakın. Bu şekilde şey yapabilirsiniz ama ben ölçüyle yapıyorum. Başka bir püf noktası daha söylemek istiyorum burada. Birkaç damla, bir veya iki damla limon sıkıyorum ben. Bu da pirincimin daha parlak olmasını sağlayacak ve daha beyaz olmasını, gözükmesini sağlayacak. Burada tuzumu da döküyorum. Tuzum da bu arada bir buçuk tatlı kaşığına yakın tuz. Çünkü çok az eklemiştim öncesinde biliyorsunuz. Toplamda bir buçuk tatlı kaşığı olacak. Ve bu aşamada e, üzerine nohut, e, ne bileyim eklemek istediğiniz herhangi bir şey varsa bunu da ekliyorsunuz. Ben mısır ekleyecektim. Mısırımı da ekliyorum bu aşamada. Bu şekilde. Altını açıyorum. Tam kaynayınca zaten kaynar su olduğu için hemen kaynadı gördüğünüz gibi. Kapağını kapatıp altını da kısık ayara getirip, en kısık ayara getirip suyunu çekene kadar bekleyeceğim. Gördüğünüz gibi suyunu çekti. Şöyle de anlayabiliriz. Pilavımız suyunu çekti. Tane tane. Bir beş on dakika kapağını kapatacağım. Altını da kapatacağım. Dinlenecek. Sonra servis yapacağım. Evet, pilavımız hazır. Sunum yapıyoruz. Bunu bir tabağa koyup ters çevirerek de, şekilli bir tabağa koyup ters çevirerek de sunum yapabiliriz. Tane tane oldu ve mis gibi kokuyor tereyağından dolayı. Bu şekilde. Afiyet olsun şimdiden deneyenlere. Kanalıma abone olmayı ve beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden afiyet olsun. Teşekkür ederim.